Yemeği yemeden önce like ve beğeni istiyorum.
Like ve beğeni.
Sizin güzelliğinizi, sizin sempatiliğinizi beğeni istiyorum.
Afiyet olsun abi.
Sizin?
O demiyor demeyin. Niye?
<laughs> Alırım.
Paranızı alırım.
Nereye kadar?
Alırım bak paranızı alırım.
<laughs> Afiyet olsun Mehmet abi.
Diyetmiş. Bu lokma diyet mi olur ya? Lokma olacak lokma.
Hı.
Baba ne diyeti ya? Mehmet abi salatayı götürsün mi yiyeceğim mi?
Yemeyeceğim.
Abi siz yemeğinizi alın ya siz yiyin ya.
Ama Mehmet abi saat 50 iyi ha.
Veysel abi sen yemeğini al.
Yok yok.
Ben almıyorum.
Yiyin abi diyet deme. Nasıl olur zaten.
Ee,
Ne diyet yok. Diyet.
Baba ne diyeti ya? Otur Mehmet abi otur. Abo Mehmet abi yakalandık vallahi yakalandık. Kim geldi bak. Yemin ederim yemin ederim
İnanamıyorum.
Abo.
yemin ederim yakalandık.
Neler görüyorum.
Yakalandık Mehmet abi diyetisyenin geldi.
Mehmet abi.
Merhaba.
Çarşı karışacak yemin ederim.
İnanamıyorum.
Ezgi Hanım.
Ne yapıyorsunuz?
İyiyim sağ ol. Yemek yedim valla.
Hani rejim o kadar şey.
Ne yapıyorsun?
Masaya da yüzleri bizim.
Hani diyet nerede?
Mehmet abi. Bu ne diye?
Hani diyet?
Bak diyetisyen, diyetisyenin geldi bak.
Diyet nerede?
O kadar ilgilendi seninle Mehmet abi.
Hani?
Yok.
Ne oldu?
Hesabını vereceksin bunu Mehmet abi. Ezgi Hanım.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Mehmet abi yemeğe döner misin?
Ama şey salata kısmı uygulanmış.
O sizin dediğiniz gibi. Salata dediniz ya salatayı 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 sizin dediğiniz gibi yaptı. Bir tane alır mısın Mehmet abi rica etsem?
Yok şimdi.
Şey ben bakmıyorum. <laughs> Bakmıyorum ben. Ama bak salatan var, domatesin var.
Peki niye ye ye?
Çok güzel.
Niye ye? Şumar olsun. Eline sağlık, ayağına sağlık.
Mehmet abi.
Su vereyim mi su? Ezgi ben sana bir şey...
Samimiyete bak.
Beni hatırladın nihayet.
Ezgi.
Teşekkür ediyorum.
Hatırladın mı Mehmet abi Ezgi Hanım'ı?
Ezgi sana bir şey olmasını istemiyorum.
Ay bana bir şey olmaz inşallah.
Ne istemiyorum.
Mehmet abi sormak istediğin ne varsa Ezgi Hanım burada her şeyi sorabilirsin.
Sen benim kızım gibisin. Üç tane aslan gibi kızım var.
Sen bizim babamızsın.
Hı hı.
Bana bak, üç tane aslan gibi kızım var. Sen benim kızımsın.
Evet.
Kalbimdesin.
Ay.
Ay Mehmet abi.
Bak bura, bura konuş, bura.
He.
Bura konuşacak, burası. Burası konuşacak.
Helal Mehmet abi, helal Mehmet abi, helal Mehmet abi.
Evet abi.
Bura, bura konuşacak, burası konuşacak.
Helal olsun.
Tamam. Tamam. Çok güzel. Ben de işte ben de sana çok değer veriyorum biliyorsun değil mi?
Biliyorum he.
Mehmet abi sağ olsun bak.
Senin sağlığın için böyle nefes şeyin oluyormuş o zaman. Nefesin biraz daralıyormuş diye duydum.
İşte ama şimdi Ezgi bak bir şey diyeyim
Aynen.
Heh.
sana. Ya her insanda var ha. Her insanda var.
Herkes var. Var mı?
Evet he.
Ne ne var mı anlamadım.
Evet, evet.
Nefes daralması.
Nefes daralma evet.
Bende de var evet.
Ben, ben bir, sor, bir
Ha.
Benim de hoş olsun.
dakika sor bakayım niye? Bir dakika sor bakayım niye?
Niye? Niye? Sulardan olabilir mi?
Çok yemek yiyorum bir de sigara.
Ama Mehmet abi diyor yeme Ahmet diyor sana bir şey olacak diyor ama yine de.
Sende var mı? Sen de içiyorsun değil mi? Konuşmuştuk.
Eyvallah ya.
Ama bıraktı bugün içmedi.
E içmedim ya.
Bugün vallahi hiç içmedi.
Yok vallahi tek bir tane içtim başka yok.
Azalt, azalt,
İçtin mi bugün?
Bir tane içtim başka.
azalt onu. O olmasın olmasın o.
E tamam tamam.
Hem çok ama çevren seni çok içiyor. Çevrendeki herkes içiyor.
Evet evet.
Çok fazla içiyorlar.
Evet Ezgi.
Heh.
Nasıl abi?
Ay öyle yapma ama. Ne olur öyle.
Niye mi niye?
Yemek olmam lazım.
Ya olmaz Mehmet abi.
Bacım sen yemek yemiyor, yemek yemiyor mu?
Yemek yiyorum yemez. Bak salata falan yiyorum. Bak şunlar.
Tantuni'den bir yarım
Bozkan ye.
Ya.
alsa var ya.
Vallahi.
Şuradan bir dilim alsa tadına
E vallahi vallahi vallahi. He? He?
Yani
Ben size
Mehmet abi.
beni beni yoldan mı çıkaracaksın?
diyeti
Çok
Mehmet abi.
bassın desin.
Mehmet abi.
korkuyorum şu an. Geri gideceğim buradan.
Mehmet abi. Bir tane tantuni'den bir şey olmaz rica ederim.
He yer misin?
Bir tane mümkün değil.
Hatırım için.
Ben en son 3 yıl önce tam alacağım.
Öyle mi?
Ama sen de benim hatırım için ne olursun.
Geri kalan mı?
Allah için ne olursun, ne olursun diye diyorum.
Yani Mehmet abi. Yoksa gidiş, gidişat kötü Mehmet abi.
Vallahi nefesin daralıyormuş.
Peki tamam tamam tamam.
Bak sağlığın için.
Tam peki tamam. Tamam söz söz.
Ama geç geçen de demiştim.
Yok tamam söz söz.
Ben nasıl inanacağım?
Bu sefer söz mü?
Tamam bak söz söz bu sefer söz.
Bak her gün gelir kontrol ederim.
Ne yemesi lazım Ezgi Hanım?
Tamam tamam peki tamam.
Ne mesela çok fazla.
Söyle tamam neyim söyle neyim söyle ne?
Tam tantuniyi azaltalım bari ya. Ya üç lavaş olmasın yani.
Ta, ya tamam da söyle ne yiyeyim ya tamam.
Bir lavaş olsun.
Söyle, söyle ne yiyeyim söyle ne yiyeyim söyle.
Vallahi söyle.
Tamam bak ben sana köfte dedim, tavuk dedim, salata, sebze yemeği, çorba bir sürü şey var
Mehmet yer yatıyor. Kaybolur.
Yok
güzel.
E tamam tamam.
güzel güzel abi.
Meyve. Tatlı da yiyormuşsun. Duydum.
Bugün bugün 8 tane tatlı yedi.
Dur ya.
Taşra'dayım.
Sekiz.
Yemin ederim.
Kaç tane yedim?
8 tane yedim.
Bugün sabah sabah.
Evet.
Ben unuttum ya unuttum.
Ya işte. Ama sen çok kararlıydın. Niye böyle yaptın ki?
Soğukta Ezgi Hanım şimdi hava soğuk olduğu için olmuyor bu işler.
He.
Değil mi Mehmet abi? Biraz havalar ısındığı zaman.
Havalar ısınınca ama.
He.
Valla hava çok sıcak şu an ben yandım gelirken. Mersin burası.
Biraz daha ısınsın da değil mi Mehmet abi?
Ya olmadı.
Nasıl?
Ama anlaşma, anlaşma, anlaşmadır. Yine yapmazsam ben ne yapacağım?
Yok tamam tamam söz.
Tantuni yiyen diyetisyen olacağım sonra.
Tamam söz.
Söz mü?
Tam bir daha yemem artık söz.
Söz.
He söz.
Yürüyeceksin, yürüyüşe çıkacaksın.
E tamam tamam he, tamam. Tam yürüyüşümü yapıyorum.
Yapıyor musun?
Ya yapıyorum yürüyüş.
Nerede yapıyorsun? Yapıyor musun?
Evden buraya geliyor yani.
Evden buraya yürüyüşü ev.
Evet.
Ha.
Korkma bana korkma bir şey yok bana bir şey olmaz.
Ama öyle diyorsun, nefesim daralıyor diyorsun.
Ama senin sağlığın için bak Ezgi Hanım Mehmet abi ücretsiz bir şekilde seni çağırdı, ilgilendi.
Bak şimdi bu özellikle göbekte toplanıyor ya ya. O zarar veriyor işte. O çok gitmesin zaten sana yakışıyor.
Evet evet.
Orası ayrı yakışıyor. Zaten hani evet böyle daha e, havanı hava katıyor sana.
Çok şirin duruyor Mehmet abi de gerçekten.
Ama işte sağlığı da düşünüp ona göre daha minik bir göbek yapabiliriz. Hani yine kalır. Yine almayı ister ama biraz hafiften
Vallahi.
Nasıl alacaksın?
bulamam hani almak ne bileyim işte az yersin, sağlıklı beslenirsin.
Nasıl alacaksın ki? Nasıl? Hemen.
Ha, olmaz mı? Çok kararlıydın.
Kime söylüyor? Ne kime söylüyor?
E, ya doğru e, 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 yani bu şu yani var şu duruma gelmek istiyorum ben. Ya gittim ben kontrol kontrola gittim İstanbul'da yaptım ben. El, buradan 55 bak bak böyle bak böyleydim. Bak böyleydim ben.
Güzel.
Kaç kilosun sen?
54.
Heh, şey, işte, ha, he, he, şey böyle.
Aynıyız tam aynıyız. Vallahi. Tam aynıyız.
Ha böyle. Ha böyleydim.
Aynıydık.
Askere gittim, geldim 100 kiloya geldim.
Ne yedin orada?
Her şey.
Bedava ya her şey.
Ay her şey.
Bedava.
Hii.
30 tane yumurta yemiş bir seferde. Vallahi.
Oy kolesterol.
Yedin değil mi mesela bir seferde 30 yumurta yedin.
Kolesterol artmıştır yumurtaları o kadar yediysen.
Evet. Evet.
Biz indirelim o kolesterolü. İndirelim. Buradan söylüyorum, yürekten söylüyorum. Bak burada bir konuşmayı gördüm ben. Yemeyin diyen bir kişi gelmiş böyle. Biri gelmiş.
Evet, evet.
Yemeyin, yemeyin.
E, Londralı yemeğin.
Kurtaramam.
Aman ölmedi kimse açlıktan be.
Tamam.
Doğru.
Yemeyin.
Tamam tamam anladım tamam.
Yemeyin ya.
Vallahi.
Yemeyin ya. Şu ağzınız oynamasın be kardeşim.
Ha değil mi? He. Ha değil mi doğru.
Allah Allah yemedik öldük mü?
Baş.
Yemeyin ya.
<laughs> Aynen, aynen, aynen.
Başlasın Allah, Allah razı olsun.
Ve anlaşma yaptık ama bak ben inanamıyorum.
Anlaşmayı bozdum Mehmet abi.
3 yılın ardından tantuni mi yiyeceğim?
Hiç yiyemediniz mi üç yıldır?
3 yıldır yemedim.
Vallahi ama.
Valla.
Mehmet abi kıymetini bil senin için.
Ama o da yapacak.
Mehmet abi senin için kıymetini bil. Vallahi kıymetini bil.
Ama yap, yapacaksın değil mi? Bak ben istediğin her şeyi yazarım. Sen tatlını da yazarım, tantuni de yazarım ya.
Oo daha ne istiyorsun?
Tantuni yazan DİYETİSYEN mi?
Tamam tamam sağ ol.
Sağ ol de- yapacağız, yapacağız.
Tamam tamam.
Tamam.
Söz söz tamam.
Bir tane ağzına atar mısın Mehmet abi? Biraz kendine gelmen lazım.
Söz söz.
Bir tane yer misin?
Bir dakika kalsın. Kalsın.
Doymuş doymuş.
Doydum ben. Ye.
Üç, üç lavaş olursa doyarsın.
Ye. Ye. Ye.
yok yok teşekkür ederim.
E, var niye?
Hayır.
Dur söyledin mi sen?
Söyledim geliyor.
Ye bakayım.
Aynen.
Çıktım 100 kilo oldum derim artık. Yapalım. Bir olamazsın. Ben bir kenarından ekmeğini açıp
Ye.
Hayır hayır. hayır. Gelmiş tabak bitirmeden olmaz Mehmet abi.
E yok olmaz da.
Mümkün de midem almaz.
Kesinlikle.
Yok ben yiyemem. Yağlı yağlı midem almaz.
Olmaz öyle.
Vallahi. Bak şimdi ne oluyor biliyor musun?
Ayran, ayran söyledin mi? Söyledin, söyledin mi abi?
Hemen ayran abi.
Şimdi yağlı <laughs> yağlı yemediğinde yağlı yiyince miden rahatsız oluyor.
Mehmet abi. Bir şey olmaz Allah'ın izniyle Mehmet abi. Söyle ben mi söyleyeyim Mehmet abi? Mehmet abi.
Çok sert bakıyor. Ben ama böyle ürküyorum. Çok fena bir baskı altındayım şu anda.
Nasıl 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 nasıl?
Sert bakıyor diyor bana diyor.
Yok yok.
Ezgi Hanım buyurun.
Ye.
Ama bir tane de sen al Mehmet abi lütfen.
Evet.
Doydum ben bir dakika.
Hayır karşılıklı bir tane Ezgi Hanım bir tane sen lütfen.
Doydum tamam.
Şuhu verip çatalım.
Ye korkma bir şey olmaz.
Alayım mı?
Korkma ye.
Bak
Yani bu, bu
Yok salata
salata.
seni bu mu öldürecek?
olmaz hayır. Hayır hayır.
Salata.
Ye ye.
Salata olmaz.
Ye ye.
Ta
Hmm, oh mis gibi çok güzel.
Ne olacak?
Bayıldım.
Ya bana bak bu mide de dağılır şimdi dağılır bu. Bir de yürü, yürüyorsun sen.
ha, bizim diyetisyen konuştu.
Bana bak.
Evet. Aynen sen bana ya.
Baba.
Ben seni dinleyeyim.
A, ha, a, Allah aşkına as, a, a,
Ha.
Sen diyete geldin.
Dinliyorum tantuni diyeti.
bir dakika. A, asla ben bak bir dakika ben sana bir şey diyeyim.
Ha.
Aslında doktor benim değilsin.
Al.
Doktor benim.
Devam Mehmet abi.
Aa!
Helal Mehmet abi.
He, do, sen doktor değilsin. Ben doktor benim.
Helal.
Lan kardeşim bak bu mide bak sen yürüyüş yap bu mide bak.
Ye bir şey olmaz. Evet.
Bak bu mideden dağılır.
Tam tersine döndü dayı.
Midene dağılır bu. Midene dağılır bu.
Nasıl dağılıyor tamamen?
Da, dağılır mı ne olacak ya?
Tabii. Helal olsun Mehmet abi doktor sensin.
Bu gider mi? Yok olur yani.
Gider.
Ablam yok olur kalmaz kalmaz.
Şimdi açıyoruz.
Bu nedir ya? Abo.
Açmak yok. Hayır.
Bak ışıl ışıl. Yağı görüyor musun? Işıl ışıl.
Pırıl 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 pırıl.
Bacım nedir bu? Bundan mı korkuyorsun? Bundan mı korkuyorsun? Bu nedir ya?
Ezgi abi lütfen.
O ne haber mi?
A, ne ne? Ablam ne bu ya? Ne söyle ne?
Hayır tabi ayıp oluyor Mehmet abi söyle.
Bu tantuni, bu tantuni.
E e.
Yani bir tane yesin.
Heh.
İçini açıyor bilmem ne yapıyor. Olmaz yani Mehmet abi lütfen.
Yapma ya. Ne bundan mı korkuyorsun?
Buna niye korkayım? <laughs> Bak ne güzel ben ben olmazsa.
Çok. Dağılır dağılır. Harekete çık dağılır.
Dağılır dağılır. Koruma dağılır.
Lan kesin.
Da, dağılır he.
Kesin bilgi. Doktordan kesin
Ya güven, ba-
Kesin.
bilgi.
ya güven bana güven. Bana güven ya.
DİYETİSYEN diyete gitti.
Güven bana. Su versene su.
Bak şu küçük parça var bir tane şurada.
E, tamam he.
Allah Allah.
Bence yanlamasını alsa nasıl?
Beyaz ekmekli şeyde.
Allah Allah.
Yiyorum değil mi?
Ye ye.
Kesin. Sen yemeyecek misin?
Ye artık ye.
Yedim.
Ye artık ye.
Tamam yedim.
Ye hadi ye.
Vallahi be.
Artık ye.
Ama bir tane kendisini aldırır mısınız Ezgi Hanım?
Nasıl?
Söyler misiniz?
İyi işte iyi. İyi.
Süper.
Kahve kahve geldi kahve.
E kahve oh yemeğimizi yedik kahve içebiliriz.
İç iç. Bu, bu- bu- bitecek bu ha. Bu bitecek. Yiyeceksin yok yiyeceksin. E Niye niye?
Yiyemem yiyemem. Aa yiyemem.
Tamam bitti tamam tamam bir şey olmaz. Bir şey olmaz bir şey olmaz korkma.
Bir şey olmaz. Keyfinize bakın, keyfinize bakın.
Tamam bir şey olmaz.
Yiyemem yiyemem. Midem almaz.
Niye?
Bana göre değil.
Abi ge-
Bak nasıl biliyor musun? Benim yaşam tarzımı söyleyeyim mi sana?
kafana göre abi ya.
Ben bu...
Söyle söyle. Allah korusun.
Vay be.
Yani.
Mehmet abi kalp gözleri açıktır abi.
Ama anlaşmayı yapmıştık.
Ama e, doğru ha.
Heh. Sen de güçlü ol. Hep böyle. Çok güçlü. Ha tantuni yedirdim bana.
Abi bakışlara bak hayranla bakıyor ya.
Yedirdim.
Diye çıkar diye diyorum şey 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 ye ye.
Ama ismini unuttu.
Yedim yedim.
İsmini söylemen lazım.
Hop.
Yok unutmadım yok.
Yo söyleyeceksin abi.
Kahve.
Ezgi ezgi.
He Allah'ını seveyim.
İç iç.
İçiyorum.
Güven bana güven bana güven.
Güzel. Oh bak bu çok güzel.
Bana bak. Bak güven bana güven bana güven.
Ben güveniyorum sana. Ben geçen sefer de güvendim.
Sana güvenmiyorum de.
Sana güveniyorum ama çevrene. <laughs> Çevrene güvenmiyorum.
Peki bana bak. Tamam söz bir daha yemem söz. Tamam.
Söz mü?
Tamam söz bu bana.
Mehmet abi yiyeceksin az yiyeceksin Mehmet abi az yiyeceksin.
Tamam o kadar. Ben seni tantunisiz bırakmam ya. Bırakmam. Az yersin yine. Ben seni tantunisiz bırakırım ya.
Tamam.
Ama tek lavaş. Bak. Bak bu tek görüyor musun? Bu ne? Kaç tane bu?
Üç tane.
Kaç tane bu? Kaç lavaş bu?
Bir de bir tane mi geldi?
Lavaş lavaş.
Üçlü.
Kaç lavaş?
Üçlü üçlü bu üçlü ya.
Üçlü oldu. Ama yemedi bugün. Niye böyle oldu anlamadım.
Vallahi tıkandı ya.
Bugün o sabah tatlıdan olabilir.
Valla doydu doydu. Doydu. Sekiz tatlının üstü.
Bir daha Ezgi. Ben, ben sana bir şey diyeceğim. Bak e ben doyduğumu hissettim.
Evet.
E, zoraki ağz, ağzıma bir şey sıkıştırılır mı? Ha bir dakika.
Hayır hayır niye sıkıştıracaksın?
Ha yani bunlar istiyor ki ben burada boğulayım. Bak
Hayır abi hayır.
Aa çevren yani senden kaynaklı değil onlar yaptırıyor sana.
boğulayım yere düşeyim. Hmm.
Suç bizim.
Hmm.
Heh, heh. Değil mi? Doğru değil mi?
Evet. Evet ne diyorlar? Bitir bitir ye mi diyorlar?
Ha bunlar istiyor ki hepsini bitireyim ben.
Aa niye niye öyle yapıyorlar peki? Ama sen bu oyuna gelme o zaman.
En Hayır.
Niye oyuna geliyorsun? Ama bak bugün enerjim biraz düşük.
Da.
Neden biliyor musun?
E
Bence sabah yediğin 8 tane şerbetli tatlıdan olabilir.
Yani.
nasıl yapacağız? Yani yani e, yani.
Meyve yeseydin mesela daha enerjik
Allah
Sabahlar aç karnına.
olurdu.
aşkına Ezgi bir şey yap sana.
Heh tamam.
Bak ben hayatta yalan sevmem, yalan konuşmayı da sevmem. Çay şeker içiyorum. Kaç bardak içiyorum? Allah bir kaç bardak içiyorum.
Çok içtim Mehmet abi.
Çok. Su da içtim.
Evet.
Yemek de yedim.
Hı hı.
Başka ne yaptım? Ta tatlı dedim.
Heh.
Nasıl yapar şimdi nasıl yapar söyle.
Nasıl yapacağız?
Söyle nasıl yapar?
Sen sabah ne yiyorsun kahvaltıda?
Hiçbir şey yemiyorum.
Ben sabah kahvaltı etmem.
Öğlen mi yiyorsun? Direkt yemek mi yiyorsun?
Sabah çay içerim öyle çıkarım evimden ben. Çay içerim.
Aa, güzel tamam.
Su, su, su içerim, çay içerim, çay içerim öyle evimden çıkarım ben.
Sorun yok. Tamam. Kaçta yiyorsun yemeğini?
Sabah yemem ben.
Saat 2-3 gibi.
Tamam. <laughs> 2-3 gibi. Tamam şey ye işte ben dedim sana. Olmaz mı öyle? Öyle şeyler yiyelim. Köfte, ızgara. Ama ızgara olsun yani bu.
Tamam tamam.
Bak ya yağlı bu böyle. Ben tantuni videolarını çok seviyorum izlemeyi.
Mehmet abi bak Ezgi Hanım'a baktığın gibi bana da bak bazen lütfen öyle ya.
Böyle yağ basıyorlar.
Heh, Kurban olurum ben sana.
Ya kendini kapatıyorsun bana bak böyle yaptın ya.
Olmaz tabii ki. O streslisin yani değil mi?
Böyle bana Heh.
Sıkılıyorum gibi.
Aç kendini rahat ol ya benimle konuşurken biz aynı taraftayız.
Tabii. Yani.
İkimiz de senin sağlığını istiyoruz.
Heh.
Evet.
Aynen öyle.
O yüzden zaten sağlığın iyi olmasını istiyorum.
Tabii ki. Bu da yeni çıktı ha.
He bu da yeni çıktı.
Baş, baş tacısın.
50 kere söylüyoruz.
Ne bu da yeni çıktı.
Bunu biliyor musun?
Oo. Mehmet abi yap bakayım kalp.
Kalp. Kalp.
Bir dakika bir dakika. Bir, bir dakika.
Şimdi başlıyoruz bir saniye.
Ezgi Hanım siz gösterin.
Bu böyle. Bak. Bak şimdi elini bana böyle yap. Sonra bunları indir. Bak bunları birleştir.
Sa- Mehmet abi sağdan üç tanesi indir.
Dördünü birleştir. Dördünü birleştir şu. Bu dördünü birleştir. Yan yana koy.
Bak şöyle Ezgi Hanım ben bunu böyle bile yaptıramıyorum. Yıllardır böyle yaptırmaya çalışıyorum yapamıyorum. Vallahi bir yapar mısın?
Gerçekten.
Mehmet abi yıllardır yaptıramadım. Mehmet abi.
Yap sen. Ha.
Mehmet abi.
Yap.
Dur bak.
Sen yap ha.
Heh, şimdi yaptıracağım.
O Mehmet...
Bak kendine.
Şunu şunu bir yap.
Bu böyle. Tamam mı? Şöyle birleştir. Tut bunu. Şimdi onu alayım. Bu da böyle. Sonra bunları.
Şöyle.
Domatese benzedi.
Oldu.
Hadi.
Böyle yaptım.
aç aç biraz aç biraz aç.
Bu kalp demek. Tamam mı?
Biraz aç Mehmet abi.
Kalp. Sevgi gönderiyor.
Yani.
Oldu bence.
Oldu mu?
Yani biraz şey tantuni yiyen bir kalp oldu.
Evet evet.
Ya, benim kalp. <laughs> Tantunili kalp. Ama bu daha güzelmiş. Bu çok uğra bu çok şey kalıyor çocukça gibi.
Evet sağ ol.
Sen içmiyor musun kahve?
Yok hiç hiç.
Ha şöyle gül bana gülümse ya.
Ha biraz gül Mehmet abi kendine istersin.
Oh ne güzel. O kadar sert baktın ki ben tantuni yedim ya.
Aynen aynen aynen. Aynen. Sen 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 maşayı altında kaldın doğru söylüyorsun.
Yok bana bak. E, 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 sa- sana, sana, sana öyle geldi. Sana öyle geldi. Böyle bir şey.
Ya.
Böyle evet.
Ama bak sen çok tatlı. Gel oynuyor musun?
Açalım mı Mehmet abi Emre Kudur.
Çok güzel.
Tamam.
Bir tane al lütfen Mehmet abi.
Tamam hadi ben.
Lütfen.
Mehmet abinin sofrasına bak.
Sen yiyecek misin? Yiyecek misin?
Yiyorum ben yiyorum.
Şekerli. Hadi ye. Ödül günü mü bugün?
Yemeyeyim yemeyeyim mi? Yiyeyim yemeyeyim mi?
Her gün yiyor nasıl bir ödül?
Küçük küçücük bir ısır hadi.
Yiyeyim mi?
İçinde kalmasın. Küçük ısır bırakalım onu. Oh çok güzel. He, tamam yeter. Oh tamam yarısı gitti onu. Koyalım onu oraya. Heh, buraya. Korkma ziyan olmaz tamam mı? Afiyet olsun. Çok güzel.
Yedin.
Hı hı.
Yiyeceksin değil mi onu da sonra? <laughs> Ben biliyorum buraya toplanmıyor bir türlü. Giderek artıyor yani göklere doğru burası.
Yürüme yürü.
Ama böyle yavaşlayınca şey olmuyor. 8 tane yemiyor bir taneyle günü geçirecek şu an.
Değil mi? Öyle yapıyoruz. Eskiden 8 tane 7 tane yerdi. Şu an bir tane Ezgi Hanım. Saat 2-3 gibi akşam yemeği de yok.
He.
Bunu uyguluyoruz. 10 kilo gitti.
Bunu
Sizin sayenizde. Vallahi 10 kilo gitti.
10 kilo 10 kilo vermişsin.
Ee.
Ölçüm yapacağız haftaya.
Yapalım aynen.
Spora gitmeden önce. <laughs> Hazır mısın?
Hazırım hazırım tamam.
Bomba gibi.
Tamam tamam.
Yok fazla ben sana 10 tane attım ya.
Kalsın kalsın abi.
Şey yaptım çok kar şuradaki karmaşayı yalnız.
Bir de, di bir de diyetisyenin önünde ha.
Sizin resminizi çekseler rezil olursunuz vallahi var ya.
Bir de Şinasi abi, Şinasi abi derler.
He.
Ben yemişim gibi yani. Yağa
Aynen aynen.
Ye.
bak.
Bu sahibi var da ben
Ye ye.
Diyetisyene bak be.
Ye.
Çok ilginç, çok karışık bir ortam şu an.
Söyleseydim mesela atıyorum çekimdi.
Salep'in yanında yani
Neyse karıştırma.
Salata.
hiç bunu göreceğimi düşünmezdim önümde.
E, tamam.
Bana çok farklı şeyler yaşatıyorsun.
Biz şu an ders, şu an ders, şu aynen aynen. Şu an ders gördüğümüz için söylüyoruz ya hangisinde yağ var, hangisinde yağ yok.
Ee, bu özet.
Mehmet abi alayım ben onu. Mehmet abi alayım.
Hani yediğimiz için değil ama
Sinan
E koy.
işte ne
bunu niye verdi sana?
E koy. Koy.
yememeliyiz konu başlığı altındaki.
Abo Sinan abo. Koy söyle ha, tamam. Ha söyle bir şey.
Seni sahile götüreceğim.
Tamam tamam.
Şimdi. Tam kilo verme mevsimi biliyor musun?
He tamam. E, tamam tamam.
Oo bizim görsel ofisi.
Sen aynandan bak kendine abi. İçeride ayna var.
Tamam.
Tamam.
He abi.
Sen bir şey diyordun.
Bana sen bir şey bir şey diyordun sen.
Sen bir şey diyordun. Sen ne dedin?
Eline sağlık abi.
Bilmiyorum bana ben, sen bir şey ben anlamadım ha.
Ben, sen bir şey deyince ben bir şey dedim. <laughs> Ben de sana benziyorum.
Ye, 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 ye bana bana bir şey ben anlamadım ha.
Farkında mısın gitgide?
Bir şey sen ben.
O yok.
Ne dedim ki ya?
Bilgisayar başında. Az biraz bilgisayar başında daha rahatsın.
İpucu ver bana.
Bana bir şey mi anlamadım ben ha.
Masanın ışığı abi tamamdır abi.
Hmm.
Hatırla bakayım hatırla.
Ben ne dedim?
Ne hatırla bakayım ne?
Çay ve şekerle alakalı olabilir mi?
Sen bekarım değil mi abi? Artık orada ismini büyük harflerle yaz da benim de ismini yaz.
Ee.
Ben de senin ismini benim de ismimi yazsın böyle.
Dilin ha dedim ki ağzında tat kalmıyor dedin ya.
Mehmet abi sen nasıl bir soru e, duymak istiyorsun onu
Sen unuttun ne?
Oğlum siyah.
söyle.
Seni hiç üzdüler mi?
Ya yanlış
İyi. E,
Bunalıma sokayım böyle gideyim.
gördün işte.
ha.
<laughs> Kulağıma sokuyorum tekrar.
Ben, beni üz- e, insanlar üzdü beni.
Üzdüler mi?
Üzdü. İ- Üzdü insanlar üzdü.
Ama ama sen onları üzmedin.
Çorba bu lacivert güzel.
He.
Ya düğünden sonra
Aha bunalıma soktum ya. Özür dilerim. Vallahi bunu yapmak istedim.
Bence buradan çık sen.
Es, estağfurullah, estağfurullah. He üzdüler beni.
Vallahi üzülüyorlar ya.
Öyle bir soru sordun ki Allah razı olsun.
Beni de üzdüler. Az önce böyle damardan şarkı girdim bir uzaklara baktım yani.
Onun bedeli var abi. Onu çıkarttım onun fiyatı 250.
Ya.
250 abi. Aynen.
Tamam zaten takımı alalım mı önce dedim.
Ben de bunalıma girdim.
Yemin, ben yedim mi değil mi? Vallahi ya.
Hı. Tabii.
Ama sanki bir şey diyecekti Mehmet abi değil mi?
Hay vallahi.
Ama ben ne diyecektim acaba? Ben de bilmiyorum ya.
E inan bir sen bir şey diyecektin ha.
Bir şey diyecekti aynen aynen.
Ben
Var bir şey bir şey de unuttun ha.
Bir şey diyecekti.
Ne diyorsun ya?
Nasıl bir şeydi Mehmet abi?
Şey mi? Neyine güveneyim yalan dünya.
Bunda oynanmaz zaman.
Neyine inanayım sahte dünya. Onu mu diyecektin?
E söyle Mehmet abi birkaç tane şarkı söyler misin Mehmet abi?
Vallahi olabilir ya.
Aynen olabilir.
Ama ben beni bunalıma ne olur sokma. Yok ya.
Al abi sen onların hepsini.
Bırak yürüme.
O gördü.
Abi şey var mı?
Ezgi. Bitirmem bak bitir Ezgi.
Heh.
Bitirme işte Salih'im bitirmedin.
Yo şey doydum ben.
Ezgi Salih bitmedi ha.
Yetiyor Mehmet abi o kadar.
Doydum doydum.
Ne doydun mu?
Doydum.
Ne doydun?
Valla çok yedik bugün ya burada.
Hadi be. He?
Durma durmadan yedik, durmadan yedik ya.
Salih bitirmedin. Bitirme.
Ee, Şahıs abi.
Durmadan durmadan yedik ya. Hiç hiç ara vermeden yedik bugün ya.
Şahıs abi çay geçsene abi. Çay getir abi.
Bitirme Salih bitirme bitirmedin. Salih bitirmedin.
Hallet. Bitmiş benimki gitti. Sen kendi salepini çok mu bitirdi?
E bitiririm içerim.
Bakar mısın? Salep katı katı hale gelmiş.
Tamam tamam.
Yeme.
Tamam içeceğim içeceğim.
İçme bak bu artık içilmez.
İçerim içerim yok.
Boşu boşuna kalori alacaksın.
Yok bırak bırak kapı içerim içerim yok yok içerim. İçerim.
Ne olur içme ya. Bari güzelken iç, sıcakken iç, soğukken iç.
Tamam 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 bir şey olmaz. Bir şey olmaz içerim.
Bak hep çöpe gitmesin diye yiyorsun.
He he.
Yanlışlığını söyleyeyim mi?
He söyle.
Sen miden çöplük mü?
He yok he.
Değil. Neden o zaman çöpe gitmesin diye yiyorsun?
Ne bileyim.
Ne bileyim işte öyle kalıyor işte.
Ne bileyim.
İyi değilse miden çöplük değil değil. Tamam şey yapma yani. Bak bu soğuk salepi içme mesela sıcakken iç. Ne oldu?
Dur, dur.
Ya.
He, Doğru.
Ama içecek misin?
He?
Ama yiyeceksin değil mi? Yiyeceksin değil mi bunları?
He.
Yani, yani sonuç olarak yine hiçbir şey değişmedi.
Ama nimet balık. Balık nimet ha.
E nimet de işte bunlar toprağa karışıyor.
Onlar hepsini yiyecek. Hiçbirini bırakmayacak.
Boşa gitmiyor bunlar. Toprak besleniyor bunları alıp.
Ye.
Yemeyin kardeşim.
Ye.
Yemeyin kardeşim.
Ekmek bırakın.
Şu ekmeği yemeyin.
Şeyleri bu düzeni kuranlar utansın. Ekmek ne ya?
Ya şimdi her gün et, et nasıl alacak?
Ekmek ne?
Her gün et nasıl alacak?
Toplat.
Değil mi?
Toplat. Üç gün ekmek yemesin.
Tamam.
Saldırmazsa şerefsizim.
Bize mi?
Bize saldırma.
<laughs> Gel hele gel. <laughs> o zaman Mehmet abi sen ekmeği kesme. Her gün ekmek ye.
Bir dakika bize saldırma ha.
Ya.
He.
Allah Allah neşemizi artırsın.
Burada abi.
Amin.
Ekmekten sıkıntı olmaz. Yine sağlıksız ekmek mi yiyorsun sen? Devam. Sağlıklı ekmek.
Sağlığı, sağlığa ekmek dedim sağlıklı ya. Evet, evet.
Normal somun ekmek Mehmet abi.
Evet, evet.
Merhaba hoş geldiniz.
Normal somun ekmek.
Evet.
Bak dikkat et haftaya bekleyeceğim seni.
Tamam tamam.
Bekliyorum.
Tamam.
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 Ben gideceğim şimdi.
Tamam. Otur.
Spor salonuna gideceğim.
E, e?
Spor salonundan aradılar. Ben bu oraya gideyim. Haftaya sporu öyle gel.
Ha nerede araba nerede?
İleride ileride. Diğer yo yakın.
Çok uzak mı? Nerede?
Şurada hemen. Beş dakika yok.
Ta, şey gidebilir misin?
Giderim ya. Şurada.
Tamam. Sen çaba, çıkabilir misin? Çıkabilir misin?
Çıkarım çıkarım. Ay, Oo. Fark ettiğim yeri görseniz şok olursunuz.
Nereye fark ettiniz?
Vallahi tam Filtan'ın karşısında yer buldum girdim.
Vallahi ama süper.
Aynen.